Fethiye'nin en gözde mekanlarından Barbun Cafe Bistro'da sanatçı Derya Bedavacı rüzgara esti. Birbirinden güzel şarkılarını seslendiren Derya Bedavacı sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Barbun Cafe Bistro en sevilen sanatçıları yaz konserleri konsepti ile açık hava sahnesinde müzikseverlerle buluşturuyor. Fethiye Körfezi manzarasındaki Barbun Cafe Bistro sahnesinde eğlencenin tavan yapacağı konserlerde Türk müziğinin popüler isimleri ile en sevilen şarkıları yer alacak. Barbun Cafe Bistro'da unutulmaz yaz konserleri kapsamında Derya Bedavacı sevenleriyle buluştu. Yoğun bir katılımın olduğu konserde Derya Bedavacı sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Sanatçı Bedavacı yoğun katılım gösteren Fethiye halkına teşekkürlerini sundu.
Olmasa da nefesim, yeterse nefesim, verilmiş bir sözüm var.